Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk öğretmen olmuş bakın. Her zaman baş öğretmen tahta başında. Bilim ve teknolojide geri kalınmasın diye.
Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk doktor olmuş bilim ışığında, biraz önlük içinden ülkem insanlara sağlıklı olsun diye.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk polis olmuş bakın, vatan yolunda ölümü şeref sayarak gece gündüz demeden görev yapıyor.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımıza, sağımızda, solumuzda. Atatürk hakim olmuş bakın, adalet mülkün temelidir sözünü doğruluyor hiç korkmadan inançla.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk çiftçi olmuş bakın. Köylü efendisidir milletin, alın teri vardır özünde her gayretin.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Nisan'da atam
Gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda solumuzda. Atatürk esnaf olmuş bakın, bakkalla bakkal, berberle berber. Hizmetle el ele hep beraber.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk asker olmuş bakın, her zamanki gibi dimdik ayakta vatan savunmasında.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Yıldızlar bize gülümser, bizimle doğar güneş ve ay. Her doğan gün aça aş, başa taş oluruz. Yolumuz ata yoludur. And içmişiz, yemin etmişiz bir kere, haykırıyoruz herkese. Ne mutlu Türk'üm diye, ne mutlu Türk'üm diye. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk öğretmen olmuş bakın. Her zaman baş öğretmen tahta başında, bilim ve teknolojide geri kalınmasın diye.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk doktor olmuş bakın, bilimin ışığında, beyaz önlük içinde. Ülkemin insanları sağlıklı olsun diye.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda solumuzda. Atatürk polis olmuş bakın, vatan yolunda ölümü şeref sayarak gece gündüz demeden görev yapıyor.
Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk hakim olmuş bakın. Adalet mülkün temelidir sözünü doğruluyor hiç korkmadan inançla.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Her, her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk çiftçi olmuş. Bakın köylü efendisidir milletin
Alnımın terinde vardır, özünde her gayretin.
Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza. Oturur yanımızda, sağımızda solumuzda. Atatürk esnaf olmuş. Bakın bakkalla bakkal, berberle berber. Hizmette el ele, hep beraber.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Yıldızlar bize gülümser. Bizimle doğar güneş ve ay. Her doğan gün aça aş, başa taş oluruz. Yolumuz ata yoludur. Ant içmişiz, yemin etmişiz bir kere. Haykırıyoruz herkese. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Yıldızlar bize gülümser, bizimle doğar güneş ve ay. Her doğan gün aça arş, başa tac oluruz. Yolumuz ata yoludur. And içmişiz, yemin etmişiz bir kere. Haykırıyoruz herkese. Ne mutlu Türk'üm diye, ne mutlu Türk'üm diye.
Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese kutlu olsun.